...sağda. Yavaş geç, oh, yok görünürde ya. yok görünürde. Şurası müsait, dursana. Of, benim olay da iyiydi ya. yok Güzel. Bak şöyle yapıyoruz. Ben şimdi içeriye giriyorum, durumu kolaçan ediyorum. Sen de beni burada bekliyorsun, tamam mı? Tamam. Yan, yalnız orası hissenin bildiğin yerler gibi. Tamam ben daha önce böyle yerlere geldim. Sen hiç merak etme. Yani farklı bir amaçla her neyse. Sen arabada kalıyorsun Gülizar. Tamam okay. Bir şey söyleyeceğim şey. E, Su Suzan annem Suzi yani bir sahne sanatçısı olduğu için. Belki hani hayranıyım falan dersen. Tamam ben bir şekilde halledeceğim. Sen arabada kalıyorsun. Kapıları kilitliyorsun. Başını kimseye göstermiyorsun. Beni bekliyorsun. Tamam. Geliyorum ben. Tamam. İyi akşamlar. Oo yakışıklı Sen nereden düştün? buraların yolunu bilir misin? Hiç ki ısmarla bana. Tabii tabii ısmarlarım. Yalnız barda için lütfen. Ben yalnız kalmak istiyorum. Garson bey, hanımefendi ne istiyorsa verin lütfen. Tabii tabii efendim. Buyurun ben size böyle alayım. Teksoy, şu geleni tanıyor musun? Tanımıyorum. Nedir olayın? Bir olayım yok şimdilik. Pek kibar biri de ha. bizim bara nereden düşmüş onu merak ettim. Ben gidip de merhaba diyeyim. İş güzel polisin tekiyse. Git Bak bakalım. Hadi paşam öde hesabı da kalkalım. Ben uçuşa hazırım. Otel'e gideceğiz yalnız ev dolu bu gece. Ben senle cehenneme bilir giderim ayol. <laughs> ne iş var <laughs> çocuk kızın bu tiplerin arasında? Şu yaşında nelere bulaştırmışlar delireceğim ya. Hoş geldiniz prensim. Yalnız mı oturacaksınız? Kızları eşlik etsin sizi. Burası yalnız kafayla çekilmez. Doğru diyorsunuz. Çekilmez. Aa, Suzan Hanım varmış galiba. Mümkünse onu davet etmek istiyorum ben. Ay ilahi. <laughs> Suzan mı? Anan yaşında karıyla arkadaşlık edip ne yapacaksın? Daha genç elemanlar var. Onlar eşlik etsin sizi. Aa, yok. Ben tavsiye üstüne geldim. Mümkünse Suzan Hanım'ı davet etmek istiyorum. Hmm. Tavsiye demek. Evet. ben balıklarım denizden yeni çıktı, taze bunlar diyorum. Sen illa bu sahne balığı istiyorsun yani. <gülüyor> <gülüyor> Keyfin bilir. Afiyet olsun. Sağ olun, sağ olun. Güzel alkışlarınız için teşekkür ediyorum. Şimdi sahneyi grubumuz Tolama Hay'a bırakıyorum. Bana bak, Suzan da Suzan diyor illaki. Var bunda bir iş. Ayık ol tek soy. Gidip getireyim şunu. Anlarız şimdi. Olur. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Susayım kazasız belasız getirsin buraya. Ne Ne olur. Ne olur. Hadi hazırlan, bit pazarına nur yağdı. Müşteriye çıkacaksın. Çıtır bir prens seni bekliyor. Yeni bir eğlence modeli mi vurdun kendine? Maytap mı geçiyorsun sen benimle? Kız ne maytabı? Suzan Suzan diye tutturdu müşteri. Hadi hazırlan diyorum. Allah aşkına Şerif, elim yüzüm gözüm bu halde müşteriye mi çıkacağım? Lan bir kutu fonda dene bakar. Kapatırsın çürüğünü çarığını. Suzan Suzan diye adınla sanınla istedi herif diyorum ya. Gençten bir adam. Taş taş. Hem derdi neymiş bir öğren bakalım. Hadi lan. Geç bakalım dalga. Yeni geldi herhalde 75'lik biri. Kızlar çıkmayınca bana yoldurtacak. Ben seni burnundan fitil fitil getirmez miyim? Aysel kız, fondöteni bana vereceğim mi ha? Ama bir yanlışlık mı var acaba? Ha yok. Merhabalar, memnun oldum. Murat ben de. Buyurun lütfen, buyurun. Hayırdır inşallah. Bir ben çimdik Bana bak, bunlarla bir oldun eğer bana oyun yapıyorsan fena bozuşuruz ha. Hanımefendi, çok az vaktinizi alacağım ben. İyi o zaman, ben sana ne yapacağımı bilirim. Söyle bakayım bize bir şampanya bebeğim. Hay hay, hay hay. Eee, garson bey, Şampanya rica edeceğiz. Hay hay, hemen efendim. Ee, <laughs> He, kimsin sen bakalım? Kim neredensin, necisin? Böyle anlat bakalım paşam. Orada sahneye çıkıyor diye biliyor işte. E bildiğim bir bar yani orası şöyle bir bakınca. Çağırırlar Suzi'yi, oturtup konuştururlar en fazla. Ama aptal mı bu adam etrafa bakıp anlamaz mı neler döndüğünü? Ay rezil olduk ya. Ah. <laughs> e hadi içelim o zaman ha? <laughs> Geçip giden yıllara içelim. Senin yakışıklılığına içelim. Ulan karı şampanya da patlattırdı herife. Suzan Hanım, şaka veya oyun değil. Gülizar dışarıda sizi bekliyor. Ben sizi çıkarmak için geldim. Ya ne dedim ben duyamadım. Çok gürültü var. <gülüyor> <gülüyor> Gülizar dışarıda bizi bekliyor. Ben sizi çıkarmak için geldim buraya. <laughs> Ay seni tatlı şey. Kim bilir neler düşünecek aklımda. Maan ne düşünürse düşünsün. Beni niye kasıyor bu kadar? Bana ne? Biz buyuz işte. Bu anlamaz ya. Barış da orası. Suzi de şarkıcı. Welcome